Bir derbi maçında yaptığını anlatayım mı sana?
Evet abi.
Maçın dördüncü hakemi var ya, dördüncü hakemi.
Evet abi.
Dördüncü hakemine konuştuğun her şeyi maçın hakemi de duyuyor değil mi?
Tabii duyuyordur.
Sitemler ne biliyor musun? Sitemleri ne biliyor musun? Okan Hoca'nın dördüncü hakeme gelip.
Nedir abi?
Hadi vermiyorsunuz bilerek Trabzon'u şampiyon yapacaksınız değil mi?
Allah Allah.
Trabzon maçından önceki bir maçta.
Ama bu
Trabzon'u yenseydin o zaman gel de Trabzon evine. Doğru mu?
aynen öyle.
Yani madem hakemler Trabzonspor'u, o şikayet ettiğin hakemler Trabzonspor'u şampiyonluğu kafaya takmış değil mi?
Tamam.
İstanbul'da Trabzon'u yendirirlerdi sana.
E tabii doğru diyorsun. Çok rahat yenerlerdi maçta.
Bak alakasız bir maçta öyle bir baskı. Ya bunu bizim hocamız yapsa, ben bunu görsem, duysam aynı şekilde eleştiririm mesela. Mesela Tedesco Konyaspor maçında dördüncü hakeme gidip de vermiyorsun Trabzon'u şampiyon yapacaksınız değil mi falan filan diyorsa ben o hocayı eleştiririm hocam. Ya sen Konya'yı yenemiyorsun, neyine ağlıyorsun derim yani. Ne alakası var derim.
Aynen öyle abi. Ne alakası var? Çok doğru diyorsun.
Madem Trabzon'u şampiyon yapacaklar, İstanbul'daki bizim maçta Trabzon'un golünü verirdi hakemler derim. Oyuncusunu atmazdı derim.
Aynen öyle abi. Doğru diyorsun.
Bana da hiçbir Fenerbahçeli konuşmaz. Konuşamaz yani, ne konuşacak? Haklı adam derler.
Doğru diyorsun abi.